Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle fındık ağaçları arasından böyle bir yolumuz var. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çıktım gidiyorum torun almaya. Dedim yoldayken biraz çekeyim. Bakın manzaraya bakın. Ay. Bakar mısınız şu sarı ağacın güzelliğine? Bizim oralarda hiç yok bu ağaçtan. İsmini bilmiyorum. Mimoza dedim attım ama ne ağacı bilmem. Buraları bu şehrin içinde buralarda kalmış nadiren fındıklıklar, ağaçlık yani. Yoksa her yer site olmuş. Bütün arsalar, siteler, evler dolmuş her yer. Bunların sahiplerine para lazım değil herhalde. Vermemişler bunları müteahhitlere. Şu karşıdaki yeşilli sarılı bloklara gideceğim, bloklara. Orada oğlanın bakıcısı, oğlan orada.